Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'dayız ve Nulls Brawl'la yeni Mandy güncel Mandy Gray Chester güncellemesi geldi. Yani üç tane yeni karakter göstereyim. En alta bakın, Gray eksik, Chester eksik ve Mandy eksik.
Like taking candy from a baby.
Brawl Pass'den yani alabiliyoruz ama almayacağım şimdi. Biraz Chester'a verdim de kademelerden arkadaşlar. O yüzden eksik. Biraz daha verelim. Kroma kredisi verdim. Acaba yetecek mi? Acaba yetecek mi? Bir bakalım. Hayır. Arada altın aldım. Mandy'yi de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence yetmeyecek. Daha alamıyoruz. O iki yüz seksen beş kredi. Bu nasıl oldu şimdi? Tamam, anladım. İlk önce onu almamız gerekiyor diyor arkadaşlar. Şu güç puanlarını toplayalım.
Teamwork makes the dream work.
Revive is the revive. Bir dükkana gidelim. Ana, kutular gitmemiş. Bunu da açalım biz. Ben Mega ile savaş kutusunu açtım da. Bir tane de ücretsiz Omega açalım. Omegalar gitmiyor. Bu arada buradan kaldırılmış. Artık e, karakterleri maxlamak için ve karakterlerin tamamen gelmesi için şey jeton katlayıcılardan artık ne yeni yeni bir şey diyor da yeni diyor da. Bu arada arkadaşlar klasik kostümü kostümü geliyor yirmi dört Aralık'ta. Sonra jel ayıcık. Jel ayıcık Nita arkadaşlar. Kolta gelmiyor. Neyse arkadaşlar, şu üç karakteri de almak istiyoruz da.
Teamwork makes the dream work.
Ee, daha kademelerde kaldı mı? Yoksa elmasla alacağım. Kroma kredileri kalmış. Bari onları alalım. Mandy'yi en son alacağım arkadaşlar. İlla Mandy al diyor. Öyle rozetleri alabilirsin diyor.
Bildirim geldi arkadaşlar. Bu videoda sessiz olabilirim. Bir de şey yan odadan ses gelebilir. O yüzden özür dilerim. Yani gelirse tabii. Gelmezse de yine de özür dilerim. Magma Mandy'yi almak için. Arkadaşlar kromatiklere gelelim. Şöhretten. Şimdilik alalım mı ki?
Come on, people, get a move on.
Mandy'yi alabilirim. Ama ilk önce Chester.
Teamwork makes the dream work.
Chester'a kupa yolundan falan veremiyoruz mu? Kupa yolunda. Yok. Verilmiyor arkadaşlar. O zaman mecburen böyle alacağız.
Teamwork makes the dream work.
Chester'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Teamwork makes the dream work.
Ha, Gray'i açacağız şimdi de. Bu arada Gray oyunda bildiğiniz gibi ücretsiz geliyor. Niye sessizim ben bu videoda? Arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar geleceğim. Okey. Geleceğim. Tekrardan geldim arkadaşlar. Tekrar alacağız buradan. Gray'i böyle almaya çalışalım bari. Kroma kredilerini de alalım. seksen beş, kırk beş, kırk beş, seksen beş. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta bu şey sezon, şeker değer sezonunu işte Brawl Stars'ta alabilirim. Ama uzun bir süre sürebilir. Hızlıca alalım. Şu kroma kredilerini şöhrete yatıracağım arkadaşlar. O yüzden alıyorum. Biraz sessizim bu videoda niyeyse. Geldi mi? Hayır. Gelmedi. Daha kroma kredi kalmış mı? Ona göre alacağım da. Daha yok herhalde. Aha aldım. Aha Gray arkadaşlar. Gray'i böyle bir şekilde almış olduk. Şöhret artık yatıracağız. Şöyle. Şöhrete. Heh, şöhrete verdi. Mandy'yi de alıyoruz. Ve bu yeni gelen üç karakteri de tamamlıyoruz arkadaşlar. En başa gidiyorum. Ve ne gelirse hepsini alıyorum. Önüme ne çıkarsa.
Brawl Pass'i maxlayalım arkadaşlar. Şöhretimiz gözüküyor mu? Gözüküyor. Dünya şöhreti birdeyiz. Bir, ben bunu hileyle yapabilirim. Yani hile dediğim oyundan hile değil de oyundan çıkıp işte e, sonra girince tekrar Brawl Pass sıfırlanıyor. Brawl Pass'i tamamen bir alsak. Mandy'yi falan yükselteceğim. Aha. Şöhrete verdi. Ben bayağı bir kasılırım. Hatta belki videosunu bile atabilirim. Bu güncellemeyi çok istiyordum gelmesini. Ve işte bugün mü geldi, dün mü geldi bilmiyorum. Bugün bir oyuna gireyim dedim. O da gelmiş işte. Onun yerine elli altın sprey varmış. Şu güç puanlarını da alak. Çünkü yükselteceğiz. Maksimum dört bindi herhalde. Şu an iki bin kaç oldu göremedim. Kaç olmuş? iki bin dokuz yüz yetmiş olmuş. İşte böyle artıyor. En fazla dört bin biriktirebiliyorduk herhalde. Hızlıca alacağım ve bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir de şöhretimizi yükseltirim. İşte şeyle, kroma kredileriyle. Veya en son yükseltirim bilmiyorum. Bütün karakterlerde var. Oyunda bu arada Gray'i bildiğiniz gibi ben aldım. Şey, Chester almak biraz zorlayacak. Çünkü daha bir sürü karakterim var. Arkadaşlar. Savaşçıları yükseltmemizi istiyor çünkü sınıra gelmişiz. O zaman ilk önce bir Gray'i yükseltelim. Aynen sınır dört bin altmışım. Gray'i maxlayabiliyor muyuz? on bir seviye yaptık. Bayağı bir güç puanı gitti. Aksesuarlarını da alak. Baston. Kuyruklu piyano. Daha tabi Brawl Stars'a gelmedi. Herhalde gelecek. Şunları da alalım. Gray'i maxlayalım. Yeni dünyalar. Artık buradan da kolay kolay bir şey. Maxlayalım. Hatta arkadaşlar ben bu videoyu kapatayım. Uzun sürmesin arkadaşlar. Ee, uzun sürmesin. Bu videonun devamını getireceğim size öyle. Tamam mı arkadaşlar? Görüşmek üzere. Görüşürüz ve bye bye.